Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almaya emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle KVD ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak ya konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seherin aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. İyi arkadaşlar. Hoşçakalın.